Babam gelecek. Aldı gitti bir beyaz at, özlemin artıyor kat kat. Şu kahpe, şu kahpe feleğe inat, beklerim, beklerim babam gelecek. Hasret türkü oldu dile, dönüşü yok bile bile. Belki, belki göçmen kuşlar ile, beklerim, beklerim babam gelecek. Çalsın zurna, çalsın davul, savul kahpe felek savul. Elinde, elinde bir tahta bavul, beklerim, beklerim babam gelecek. Varsın olmasın be aşım, hala sekiz dokuz yaşım. Yaslarım, yaslarım göğsüne başım, beklerim, beklerim babam gelecek. Ağır geldi bana büyük, hayallerim yıkık dökük. Bir köşede, bir köşede boynu bükük, beklerim, beklerim babam gelecek. Kaç bahar gördü ağaçlar, saçlara doluştu aklar. Alır, alır kollarında saklar, beklerim, beklerim babam gelecek. Yer gök oynasın yerinden, yüreğimden ta derinden, öpeceğim, öpeceğim ellerinden, beklerim, beklerim babam gelecek. Şahlanır kalkarım şaha, yanında çocuğum daha, ya akşama, ya akşama ya sabaha, beklerim, beklerim babam gelecek. Hem varlığım hem yokluğum, hem açlığım hem tokluğum, onda kaldı, onda kaldı çocukluğum, beklerim, beklerim babam gelecek. Babadır başımda tacım, odur her derde ilacım, ne gam kalır, ne gam kalır ne de acım, beklerim, beklerim babam gelecek. Hasreti sor bu bedene, dile kolay kırk beş sene, umudum var, umudum var hala gene, beklerim, beklerim babam gelecek.
Bektaş'ı tükendi sözler, bu kalp unutur mu özler? Bunca yıl, bunca yıl yollarda gözler, beklerim, beklerim babam gelecek. Beklerim babam gelecek. Beklerim babam gelecek.